Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, ikinci testimize geldik. İkinci testimizde işte kökten çıkarma mantıkları, eşlenik mantıkları, işte o başında iki olma mantıkları, özellikler, yeni nesiller hepsi bir arada güzel bir test. Hadi hemen birinci soruyla başlayalım. İşleminin sonucu kaçtır? iki yüz on altı sayısı nedir arkadaşlar? otuz altı çarpı altıdır. otuz altı dışarı altı diye çıkar. altı kök altıdır. Nedir burası? dört çarpı altıdır yirmi dört. dört sayısı iki diye çıkar. iki karekök altı yapar. Bölü yetmiş beş sayısı nedir arkadaşlar? yirmi beş çarpı üçtür. beş kök üç yapar. yirmi yedi sayısı dokuz çarpı üçtür. Bitti. Şimdi yukarısı ne yaptım? altı kök altıdan iki kök altıyı çıkardığım zaman dört kök altı çıkardım. Burası da iki kök üç yaptı. Şimdi ister eşleniğiyle çarpıyor gibi düşün ama bu soruda eşlenikle çarpmaya gerek yok değil mi? Sadeleştirme var çünkü. Çünkü şuradaki kök altı sayısı kök üç ile kök ikinin çarpımıdır aynı zamanda. Şimdi kök üçler de birbirlerini götürürse sorumuzun cevabı iki kök iki ama isteyen kök üç ile de çarparak yapardı. Cevap Ceyhan. Tamam mı? Bu soru testte bunlarla uğraşacağız şimdi. Geldik ikinci sorumuza. otuz iki. Ne ile neyin çarpımıdır? on altı ile ikinin. O zaman burası dört karekök ikidir. on sekiz. Ne ile neyin çarpımıdır? dokuz ile ikinin. dokuz üç diye çıkar. Bir üç de dışarıda dokuz karekök iki yapar. doksan sekiz kırk dokuz ile ikinin çarpımıdır. kırk dokuz yedi diye çıkar. Önünde iki var. Çarptım on dört kök iki yaptı. Gerisi toplama çıkarma. on dört kök iki, on sekiz kök iki, dokuz kök ikisi gitti. Sorumuzun cevabı dokuz kök ikiye eşit oldu. Cevabım Adana. Tamam mı? Şimdi güzel kıyır kıyır gidiyor değil mi? Hadi devam. İşleminin sonucu kaçtır? Dağıtıyorum içeri. iki kök beş ile kök beşin çarpımı. Kök beş ile kök beş beş yapar. iki ile çarptım on. Ne yapıyorum şimdi burayı? Dağıtıyorum. Dağıttığım zaman ne geldi buradan? Eksi altı karekök on beş geldi. Tamam. Sonra artı. Şimdi şuradaki sayıya bakalım. Nedir burası? dokuz çarpı beştir değil mi? Yani üç kök beştir. Önce bunu yaptım. Sonra buradan bunu çarpıyorum şimdi. Dışarıdakileri çarptım. üç ile ikiyi çarptım altı. Kök üç ile kök beşi çarptım. Kök on beş yaptı. Bununla bunu çarpıyorum şimdi. Kök üç ile kök üç üç yaptı. iki ile de çarptığım zaman eksi altı yaptı. Çat çat şunlar götürdü. Sadece bir dörtçük kaldı orada. Sorumuzun cevabı Ceyhan.
Tamam mı? Evet. Şimdi geldik kaçıncı sorumuz? Üç, dördüncü sorumuz. Aşağıdaki yüze, aşağıda yüzeylerinde reel sayıların yazılı olduğu bir küpün açınımı verilmiştir. Tamam. Bu küp kapatılıyor ve düz bir zemine aşağıdaki gibi konuluyor diyor. Tamam mı? Kapatılmış bu küp. Şimdi neyin nereye geldiğine dikkat edeceksin. Görünen yüzünde, yüzeylerindeki sayıların toplamı ile görünmeyen yüzeylerindeki sayıların toplamı birbirine eşitmiş. Şimdi görünen yüzeydeki sayılara bakalım. Eksi kök yetmiş beş. Nedir bu arkadaşlar? yirmi beş çarpı üçtür. beş kök üç. Yani eksi beş kök üçtür burası. Bir üçüm var burada. Şimdi bu da otuz altı çarpı üçtür. otuz altı ile üçün çarpımı ise bu da altı kök üçtür. Değil mi? Ne oldu o zaman burası arkadaşlar? Şunları topladığım zaman kök üç artı üç yaptı. Görünenler bunlar. Görünenlerle görünmeyenlerin toplamı eşitmiş. Bak neleri topladık şimdi? Şunu kullandım. Şunu kullandım. Şunu kullandım. İşte görünmeyenler bunlar. Şimdi bir tanesi kök üç zaten. Bir tanesi kök yedi eksi x. Bir tanesi de dördüncü dereceden kök içerisinde x eksi iki. Şimdi o zaman bak şu kök üçler eşit zaten. Şunların toplamlarının neye eşit olması gerekiyormuş? üçe. X'e öyle bir değer vereceğim ki toplamlar üç olacak. Yani kökten çıkacak demek ki bunlar. Şimdi bak x'e bir verirsem falan tanımsız oluyor zaten. Bak x'e veriyorum üç değerini. üç değerini verirsem üç eksi iki bir yapıyor. bir dördüncü dereceden kökten bir diye çıkıyor. üç değerini verdim. yedi eksi üç dört. dört kare kökten iki diye çıktı. O zaman x sayımız kaçtır? üçtür. Ne istiyor? Zemine temas eden yüzeydeki sayı kaçtır diyor. Bak eksi kök yetmiş beş yukarı geldiyse bunun üstüne gelen, bunun üstüne yani buna tam karşılık gelen şu yan yüzdür. Şu şunun tam üstüne geliyordur. X eşittir üç ise üçü yerine yazdım. Kök içerisinde yedi eksi üç yaptı. O da kök dört ikidir. Cevabımız Bursa. Tamam mı? Yani oradaki soruda sadece neyi düşünüyorum? Sadece neyi düşünüyorum? Önce bir toplamlarının eşit olmasını düşündüm. Ondan sonra da ne yaptım? E, kapalı halini de düşünmen gerekiyor. Evet, şimdi eşlenik durumlarına geldik. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Hepsini eşleniğiyle çarpıyoruz. İlkini kök, kök beş artı kök iki ile, burayı kök beş ile, burayı da kök beş eksi kök iki ile çarpıyoruz. Hadi bitirelim işi şimdi. Yukarıdan üç kök beş dağıtarak yazıyorum. Artı üç kök iki. Tamam mı? Şimdi ortak buradaki paydam ne yapıyor? Birincinin karesi beş. İkincinin karesi iki. beş eksi ikiden bunun üstü üç yaptı. Tamam. Eksi çarptık burasını beş kök beş bölü beş yaptı. Tamam. Artı bir ile kök beş eksi kök, kök üçmüş burası. Kök üç eksi ikiyi çarptım. Kök üç eksi kök iki yaptı. Eşleniklerin çarpımından kök üçün karesinden üç.
Kök ikinin karesinden bir. Yani burası da ne yaptı arkadaşlar? iki yaptı. Tamam. Şimdi işi bitirelim hadi. Şimdi işi bitirelim hadi. Şurada bir yanlış yapmışım arkadaşlar. Şurası iki. üç eksi iki. Şurası bir yapacak. Tamam. Şimdi bak şuraya üç parantezini al. üç parantezinde burası kök beş artı kök iki yapar. Şu üçler götürsün. Yani ilk ifadem kök beş artı kök ikidir. Burası tamam. beşler götürdü. Burası eksi kök beş yaptı. Burada da ne var? Artı kök üç eksi kök iki var. Götürenlere bakalım. Şunlar birbirlerini götürdü. Şunlar birbirlerini götürdü. Bir tek kök üç kaldı. Sorumuzun cevabı Bursa oldu. Tamam mı? Yani standart sorular arkadaşlar. Direkt işlem yapıyoruz. Bitiriyoruz işi. Evet, sonraki sorumuz yine eşlenik sorusu. Aşağıda sarı ve mavi kutulu renk kutulara yazılan sayıların çarpımlarının tablosu verilmiştir. Bak bu bununla bunun çarpımı, işte bu bununla bunun çarpımı, bu bununla bunun çarpımı, A, B, C nedir diyor. Şimdi bak bir kere A sayısı, şurayı hemen iki parantezini al. İki parantezini aldığın zaman iki eksi kök üçtür burası. Hop bunları çarpınca eşlenik çarpımları bak. Eşlenik çarpımlarından birincinin karesi ikinin karesinden dört. Eksi ikincinin karesinden kök üçün karesinden üç. dört eksi üçten bir yapıyor. Ama başında şu iki çarpanı var. A'mız iki demek ki. Tamam. B bunların çarpımları. Bakın burası kök beş eksi dört ya. Burayı da nasıl düşüneceğim? Kök beş artı dört gibi düşüneceğim. Yani birinci sayı ikinci sayı. Birinci sayının karesi kök beşin karesinden beş eksi ikinci sayının karesinden dördün karesinden on altı, yani orası eksi on bir. Sıraları önemli. Tamam mı? C sayısına bakalım. Kök iki ile kök ikinin çarpımı zaten iki. Tamam mı? Ne istiyor bizden? A, B, C toplamı. A'mız iki. B'miz eksi on bir. C'miz de iki idi herhalde. dört gitti. Eksi yedi mi yaptı? Sorumuzun cevabı Adana. Tek yaptığımız şey eşlenikleri çarptık. Nereyle neyi çarptığımıza dikkat ettik sadece. Evet, geldik şimdi nereye arkadaşlar? yedinci sorumuza. Ne diyor? Olduğuna göre çarpımın sonucu kaçtır? Bir bakalım hadi. Şimdi yukarıda eşlenikle çarpacağım ama karma karışık bir şey var. Yukarıyı bir düzenleyelim. bir artı kök ikiye bir şey yapamıyorum ama şunlara bakıyorum. Diyorum ki bunlarda kök üçler ortak. Bunun kök üçünü aldığım zaman bir, bunun kök üçünü aldığım zaman kök ikisi kaldı. E yukarıda hala ortak bir şeyler var. Yukarıyı ne parantezine alıyorum? bir artı kök iki parantezine alıyorum. Bunun bir artı kök ikisini alırsam bir. Bunun e, bir artı kök ikisini alırsam kök üç kaldı. Tamam bak eşleniyle çarpmaya gerek kalmadı, gördün mü? Aşağıda da bir artı kök iki var. Çat çat götürdü. A dediğimiz bir artı kök üçe eşit oldu. A'yı buldum. Hadi şimdi B'ye bakalım. A ile B'nin çarpımını soruyor. Yani B zaten belli de sadece düzenleyeceğim. Burası bir eksi bir bölü kök üçtür sonuçta. Şöyle çarparsam B dediğimiz sayı Payda eşitledim. Kök üç eksi bir bölü kök üç oldu. Tamam mı? Bölü kök üç. Hadi A ile B'yi çarpalım şimdi. A çarpı B. A dediğimiz kök üç artı bir. B dediğimiz kök üç eksi bir bölü kök üç. Bak şimdi bunlar çarpılınca eşlenik durumunda değil mi yukarılar? Birincinin karesi eksi ikincinin karesinden üç eksi bir yapıyor burası. Bölü kök üç var. Yani iki bölü kök üç oldu burası. Eşleniğiyle çarparsak iki kök üç bölü üç sorumuzun cevabı Bursa. Tamam mı? Anlıyoruz değil mi? Haydi bakalım. Şuraya notlar alıyorum da kitabın güncellemesini yaparken böyle ee, değişiklikleri şimdiden yazıyorum ki bir şeyler şey olsun, sonra ne yapacağımızı ne edeceğimizi unutuyoruz. Evet, geldik sekizinci sorumuza. Olduğuna göre ifadesinin en küçük değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere buradaki ifadede neler yapabiliriz, ne yapabiliriz bakalım. Şimdi bunlarda ortak bir şey var. Şimdi yukarıda, yukarıda neler ortak bir bak. Şimdi şu A sayısı kök A ile kök A'nın çarpımıdır. Yanlarında kök B var. Yani bunları bu şekilde görebil, tamam mı? B sayısı nedir? Kök B ile kök B'nin çarpımıdır. Yanlarında ne var? Kök A var. Bakın yani şu A sayısının içinde kök A vardır. B'nin içinde de kök B vardır. O zaman bunları rahatlıkla paranteze alabilirim ben. Şimdi neler ortak bakın? Kök A ve kök B'ler ortak. Yani burayı kök A çarpı kök B parantezini alıyorum. Kök A kök B'sini alırsam ilkinden kök A, kök A kök B'sini alırsam ikinciden de kök B kalır. Şimdi şu A eksi B'ye iki kare farkı uygulayacağım. Nasıl? Orası kök A'nın karesi eksi kök B'nin karesidir. O zaman buraya iki kare farkı uygularsam ne oldu? Kök A eksi kök B çarpı kök A artı kök B oldu. Tamam, hadi işi bitirelim. Şimdi şunlar birbirlerini götürdü. Şimdi ne oldu oradan baktığın zaman? Kök A çarpı kök B bölü kök A eksi kök B eşittir kök A B bölü kök A eksi kök B oldu. Bak şimdi şunlar birbirine eşit olduğu için götürdü. Şunun altında da neymiş? Bak şurası iki, yanlış yazdım. Yani şunun şuna ne olması lazım? Eşit. Yani buradan kök A eksi kök B ifadesi neye eşit oldu? iki. O zaman bizden ne istiyor şimdi? İfadesinin en küçük değerini istiyor şunun. Şimdi bunun bir kere A ve B pozitif tam sayılar olduğuna göre bunlar demek ki karekökten tam çıkan bir şeyler. O zaman B'ye ne değerini veriyorum? bir değerini veriyorum. Bu bir diye dışarı çıkıyor. O zaman burasının üç olması lazım. Yani A dediğimizde nedir? dokuzdur. O zaman burası karekök dokuz yapar. Karekök dokuz dediğimizde üçtür. Sorumuzun cevabı da Ceyhan'dır. Anladık değil mi?
Haydi bakalım. Geçtik şimdi. Neresi? dokuzuncu sorumuza. Güzel bir soru, dikkat et. Kısa kenar uzunluğu kök iki birim, uzun kenar uzunluğu sekiz birim olan özdeş dikdörtgenlerden dört tanesi kullanarak aşağıdaki şekil oluşturulmuştur. Yeni oluşturulan şeklin büyük şekildeki büyük kare ile küçük karenin birer kenarının çarpımı kaçtır diyor. Bak burada bir büyük kare oluştu, gördün mü? Bir de küçük kare oluştu. Bunların birer kenarlarının çarpımını soruyor. Şimdi bunun bir kenarı sekizdi. Burası kök iki idi. O zaman bakalım şimdi ne var? Şimdi o zaman burada bir sekiz var, bir kök iki var. Yani burası sekiz artı kök iki kadar. Tamam mı? Şimdi bak şurasının tamamı ne kadardı? sekizdi. E şurası kök iki, o zaman burası da sekiz eksi kök iki kadar. Bak senden eşlenik çarpımını istiyormuş. sekiz artı kök iki çarpı sekiz eksi kök iki. Eşlenik çarpımından ne geliyordu? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi, kök ikinin karesi iki. Sorumuzun cevabı altmış iki. Denizli güzel soru. Tamam mı? Mantığını yakaladık sadece. Neyin ne olduğunu o baktık, anladık, bitirdik. Evet, şimdi geldik kaçıncı sorumuza? onuncu sorumuza. İşlemenin sonucu kaçtır? Büyük kök ve şurada iki varsa içerideki sayı iki sayının çarpımı şeklinde yazıyorduk. Toplamları bunu verecekti. Evet, beş ile iki toplamları bunu veriyor. O zaman burasının şunun cevabı nedir? Büyüğünü yazıyorum önce kök beş. Aradaki işaret eksi olduğu için eksi kök iki. Yani bu soru neyi soruyormuş bana? Kök beş artı kök iki ile öbürü neye eşit oldu? Kök beş eksi kök iki eşlenik çarpımı istiyormuş aslında. Birincinin karesi kök beşin karesi beş. İkincinin karesi kök ikinin karesi iki. beş eksi ikiden sorumun cevabı üç. Bursa. Tamam mı? Yani o iki olduğunda da ne olduğunu unutma. Bu soruda da yine benzeri var. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi bir kere bunu kökten çıkarabilmem için şuradakinin iki olması gerekiyordu. Buranın nasıl düşünüyorum? iki çarpı altı gibi düşünüyorum. Bu altıyı bunun içerisine alıyorum. Ne oluyor şimdi burası? Dördüncü dereceden kök içerisinde on yedi eksi iki, altı onun içerisine otuz altı diye girer değil mi? otuz altı ile de ikiyi çarparım. Burası yetmiş iki yapar. Tamam. Şimdi dikkat et. Burayı da şöyle düşün. Bak şurayı da düşün. Şöyle karekökün karekökü gibi düşün. Yani dördüncü dereceden kökü böyle düşünebiliyoruz. Şimdi burası yetmiş iki. dokuz ile sekizin çarpımı burayı veriyor bak. O zaman dıştaki karekökün biri duracak. Dördüncü dereceden kareköke dönüşecek yani. Çünkü karekökteyken çıkarabiliyoruz bunu. dokuz dediğimiz, tamam mı? Ne oldu? Kök dokuz Eksi kök sekiz diye ilk kökten dışarı çıktı şuradan. Karekökün içinde bu kaldı. Şimdi buraya bak. Buradakine yapabiliyorum zaten. dört ile ikinin çarpımı burası. Direkt ne oldu? Artı büyük olanı yazdım önce kök dört. Aradaki işaret eksi kök iki. Tamam. Şimdi ne oldu burası bak. Karekök içerisinde üç eksi sekizde nasıl yazdım? iki karekök iki diye yazdım. Karekök var. Bak karekök olduğu için bu işlemi bir kez daha uygulayabileceğim şimdi. iki ile birin çarpımı üçü veriyor. Yani burası kök iki eksi kök bir yaptı. Sonra bir de şu var. Kök dört dediğimiz neydi? Neyse böyle yazalım hadi. Kök dört eksi kök iki. Şu kök ikiler birbirlerini götürdü. Şurada eksi kök bir var. Eksi bir yaptı. Buradan da dört var. iki diye de o çıktı. iki eksi birden sorumuzun cevabı bir. Cevabımız Adana oldu. Anladık değil mi? Hadi bakalım. Devam. Kaça geldik şimdi? on iki. Bu sorunun benzerini sadece şekilli olarak sormuşuz. A ve B pozitif tam sayılar. İşte mordan yeşile gidiyorsa mor, morun içerisindeki kökün derecesini yeşilin içerisindeki bunu belirliyormuş. O zaman bakalım. Önce en içtekine bakıyorum. Burası ne oldu o zaman? Karekök içerisinde yedi oldu. Yanında ne var? dört eksi bu. Şimdi buna bir kez daha bunu uygulamış. Bu karekökün derecesi oluyordu. Tamam mı? Bu karekökün derecesi oluyordu. Karekök iki. Ondan sonra bunu da buraya yazıyorduk. Burası bu. Eksi yine aynı şey bak. Şu büyük bir karekök yaptırır dışarıda. Tamam mı? dört artı var. Bu mor yine karekök yaptırır. İçine de yedi koydurur. Tamam. Şimdi sorumuz bunun cevabını istiyor bizden. Şimdi normalde bunu çözemiyoruz. Niye? Önünde iki yok. iki yoksa bu ifadeyi iki ile değil, hepsini kök iki ile çarpıp neye bölüyorum? Kök ikiye bölüyorum. Çünkü kök iki ile çarparken iki diye içeri girer bu. Şimdi kök kökler aynı olduğu için ikiyi içeri ne yapıyorum? Dağıtıyorum. Ne oldu şimdi burası? iki ile dördü çarptım. sekiz eksi. Burası ne yaptı arkadaşlar? Burası iki kök yedi yaptı. Tamam mı? Yani sonuçta şu kökler aynı. Bu iki ile bunun çarpıldı. Burası tamam. Hemen ikinci bölüme bakıyorum. Eksi kök ikiyi buna da çarpıyorum sonuçta. Bunun tam aradaki işaretinin artılısı oluyor zaten orası da. Bölü aşağıda neyim var bir de kök iki. Tamam. Şimdi yukarıdakine bakalım, inceleyelim. Şimdi şu yedi ile birin çarpımıdır. sekizi veriyor. Büyük olanını yazdım. Burası kök yedi eksi kök birdir. Burası da bunun artılısı. Yani kök yedi artı kök bir yapacak. Ama şu eksiği de attığın zaman eksi kök yedi eksi kök bir yaptı. Bölü aşağıda ne var? Kök iki var. Şimdi şunlar birbirlerini götürdü. Bakın burası ne yaptı?
Bu bir, bu da bir. Eksi iki yaptı yukarısı. Aşağıda kök iki var. Şimdi ikiyi kök iki ile kök iki gibi çarpıp sadeleştirebilirsin veya eşleniğiyle çarpıp. Bir şey fark etmez. Aynı şey gelecek. Eksi var. Şunlar götürdü. Şunlar götürdü. Sorumuzun cevabı eksi kök iki eşit oldu. Cevabımız Adana. Evet, şimdi geldik kaçıncı sorumuza? on üç. Şimdi köklü sayılarda sıralamalar yapacağız. Köklü sayılarda sıralama yaparken dışarıdakileri nereye alacağız? İçeri. Sayıların doğru sıralanışları nedir? Baktım köklerin dereceleri aynı, o zaman içeri alıyorum. dört içeri on altı olarak giriyor. on altı ile beşi çarpıyorum. seksen. A sayısı kök seksenmiş. İçi büyük olan daha büyük olacak. üç içeri dokuz diye girdi. B eşittir dokuz ile yediyi çarptım. altmış üç yaptı. beş içeri yirmi beş olarak girdi. yirmi beş ile üçü çarptım. yetmiş beş. C de karekök yetmiş beş. En büyük hangisinin içi? A'nın içi. Sonra C'nin, sonra da B'nin. En büyük A, sonra C, sonra B. Sorumuzun cevabı da Bursa. Evet. on dördüncü sorumuz şimdi. Yine sıralama olan bir soru. Sayılarının sıralanışlarını soruyor. Köklerin dereceleri eşit değilse derecelerini eşitleyeceğim. dört, üçüncü derece, dördüncü derece karekök. Kaçta eşitleyebilirim? on ikide eşitleyebilirim bunların derecelerini. Şimdi bunun derecesini on iki yapabilmek için bunun derecesi karekök. Ne yapıyorum? Bunun derecesini de altı ile çarpıyorum. İçeridekinin derecesini de. Yani içerisi üç üzeri altı karekök on iki oluyor. Bu tamam. Şimdi bunun derecesinde iki var. Burayı üç var. Burayı iki ile çarpacağım. Bunu da iki ile. Yani burası ne olacak? ikinin karesi kökün derecesi ne yaptı? Pardon, dört ile çarpacağız. on iki yapabilmek için. Kökün derecesi on iki, içerisi iki üzeri dört. Burası dörttü. on iki yapabilmek için ikisini de neyle çarpıyorum? üç ile. O zaman on ikinci dereceden kök on birin neyi yaptı? Burası da küp. Şimdi köklerin dereceleri aynı olduğu için içi büyük olan daha büyük olacak. üç üzeri altı, üçün kübü yirmi yedi idi. Burası yirmi yedi çarpı yirmi yedi gibi bir sayıdır. Büyük bir sayıdır yani. iki üzeri dört dediğimiz zaten nedir arkadaşlar? iki üzeri dört dediğimiz on altıdır. Gayet küçük bir sayı. Şimdi buraya on birin küpü dediğiniz zaman yüz yirmi bir çarpı on bir gibi bir şey yapmış oluyor. Bunlardan hangisinin çarpımları daha büyük oluyorsa o daha büyük olmuş olacak. Ne diyor sorumuzun cevabı? Bursa, yani C en büyükmüş. Sonra A'ymış, sonra da B, yani şu çarpım bundan daha büyükmüş. Sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Evet, şimdi geldik son sorumuza. Son sorumuzda da yine eşitsizliğini sağlayan, evet eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Köklerin dereceleri eşit değilse hiçbir işlem yapamazsın. Karekök, küp kök, altı, üçüncü dereceden kök. Ve orası da üçüncü dereceden kökmüş, orası da üçüncü dereceden kök. O zaman köklerin derecelerini altıda eşitliyorum. Bunu altı yapabilmek için üç ile iki ile iki ile çarpıyorum. üç ile hem kökün derecesini hem bunun derecesini. altıncı dereceden kök içerisinde iki üzeri üç. Evet, burası altıncı dereceden kök içerisinde x'in karesi. Burası altıncı dereceden kök içerisinde altının karesi otuz altı. Kökler aynı. O zaman içerilerini alıyorum şimdi. sekizden büyüktür x kare, otuz altıdan küçüktür. Kaç tane x tam sayısı vardır diyor. Şimdi üçün karesi dokuzdur. İlk sağlayan üçtür. Sonra dörttür. Sonra beştir. altı eşitliğe gittiği için yok. üç tane sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Ne yaptık? İkinci testimizde bitirdik. Üçüncü testimizde Üçüncü testimizde bir tık daha yukarı çıkıyoruz. Bakın özellik gördükçe gidiyoruz. Yani üçüncü testimiz daha yeni nesil soruların oluştuğu bir test. Ne dedik? Kolaydan zora doğru gideceğiz dedik. Zaten sonraki dördüncü testimiz tamamen yeni nesil bir test. Üçte de çok güzel sorular var. Kendin çözmeye çalış. Yapamıyorsan gel buraya. Hadi kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.